Yapıyoruz şu anda. Biftek breze için gerekli olan malzemelerimiz: bir kilo dana biftek, bir baş soğan, beş diş sarımsak, bir çay bardağı sıvı yağ, iki domates rendesi, bir kaşık domates salçası, dört su bardağı su, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz. Tavamızın altını yaktık. Yağımızın üçte birini ekledik. Yağımızın kızmasını bekliyoruz. Bifteklerimizi mühürlüyoruz. Etlerimizi çıkartıyoruz. Pişireceğimiz tencereye alıyoruz. Bu işlemi bütün etlerimiz bitene kadar uyguluyoruz. İki parçamızı da mühürlüyoruz. Şimdi tavamızın altını kapatıyoruz. Şimdi soğanımızı doğruyoruz. Şimdi sarımsağımızı doğruyoruz. Eti mühürlediğimiz tavaya diğer yağımızı ekliyoruz. Soğanımızı, sarımsağımızı ekliyoruz. Bunu yapmamızdaki amaç tavadaki etin bıraktığı aromanın soğana ve sarımsağa geçmesini istememiz. Bu aşamada şekeri ekliyoruz.
Domates salçamızı ekliyoruz. Domatesimizi ekliyoruz. Şimdi sosumuzu sos tenceresine alacağız. Blender'da püre haline getirip üzerine suyunu ekleyeceğiz. Şimdi blender'dan geçiriyoruz. Sosumuz hazır. Şimdi sosumuza suyumuzu ekliyoruz. Sosumuza tuzunu ve karabiberini ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Sosumuz kaynadı. Sosumuzu bifteklerimizin üzerine döküyoruz. Ve bifteklerimizi ocağa alıyoruz. Yemeğimiz kaynadı. Şimdi altını kısıyoruz. Kısık ateşte pişmemiz pişti. Bir saattir pişiyor. Şimdi altını kapatacağız. Artık patlıcanlı beğendimizi hazırlamaya başlayacağız. Fırınlanmış baharatlı elma dilimli patates için beş adet patates, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı kırmızı pul biber, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı tuz, yarım çay bardağı tuz. Baharatlarımızı patateslerimizin üzerine serpiyoruz. Yağımızı ekliyoruz. Güzelce harmanlayıp önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar pişiriyoruz.
Patatesimizi fırına atıyoruz. yirminci dakika, yirmi dakikadır fırında, bir on dakika daha istiyor. Hünkar beğendiği için beş adet közlenmiş doğranmış patlıcan, iki kaşık un, iki kaşık tereyağı, üç bardak süt, bir kase kaşar, yüz grama denk geliyor. bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber. Öncelikle tereyağımızı tenceremize alıp eritiyoruz. Tereyağımızı eritiyoruz. Biraz kızınca ununu ekleyeceğiz. Şimdi iki kaşık unumuzu ekliyoruz. Unumuzu güzelce kavuruyoruz. Unumuz güzelce kavruldu. Şimdi yavaş yavaş sütümüzü ekliyoruz. Beşamelimiz kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Beşamelimiz, beşamelimiz kaynadı. Şimdi bu aşamada patlıcanımızı ekleyeceğim. Patlıcanımızı ekliyoruz. Tuzumuzu, karabiberimizi ekliyoruz. Son olarak kaşarımızı ekliyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Patlıcanlı Hünkar Beğendi yatağımız hazır.